İkinciye başladım.
Part 2.
Şimdiki video. Yeni videoda görüşürüz.
İkinciye şimdi başladım. Bismillah. Arkadaşlar ikinciye.
Bekleyin geliyorum bekleyin.
Şimdi kağıdı alacağım ben.
Aa bug'a girdi lan.
Ya bana girmiş ne güzel.
Girmemiş.
Fener varsa bana salabilir misiniz? Benim çakmağım bitti.
Kanka gelme. Hadi buraya gelme.
Kanka Allah'ınızı seviyorsanız fener varsa bana salın.
Ölmeyeyim lütfen.
Tamam.
Şifreyi çözeyim mi hemen?
Allah'ını sevdiğim için sana salacağım. Ve seni de sevdiğim için.
Feneri lütfen bana salın. Benim çakmak bitmek üzere.
Ben de hem mum var hem çakmak var.
1
Benim buna ihtiyacım yok. Ben kodu çözüyorum.
1 4 6 bir dakika geliyor.
Ha geliyor bu arada. Pil buldum.
Buraya gelme. Buraya gelirsen sen malsın.
Mal zaten kanka.
Gelmedi.
6, 0,
Hı. 1 4 6 X 0
0, 1, 4, 6, 0, 4,
4.
1. Sonucu açıldı.
İsa çabuk gel.
Geldim.
Açıldı.
Cama çıkmış bir güzel. Cama. Gel lan hıyar. Gel
Ya
Feneri bana.
babaanne.
hiç yok ya.
Yes fener. Hola.
Her şeyi sömürdüm.
Kanka ben bunu nasıl uyandıracağım bu arada? Oha bir tane daha vitamin aldım.
53.
Uyan babaanne.
<laughs>
Kanka o uyanmıyor bu arada, o fake.
Ölü.
Bekle.
Gelin.
64.
Allah.
Aha.
Öldüm ya.
Ya oğlum ben kapıyı açtım ya. Niye girdiniz ona?
Oğlum ben bilmiyordum ya. Dupa öldüm.
Ya İsa, aga be.
İlahi İsa ya.
Ben görmedim ki oğlum. Hiçbir şey görmedim. Çakmağı yaktım.
Aga be.
Kanka dur, ben senin şeyini alacağım, el fenerini.
Squad magic.
Alabilir miyim el fenerini?
Allah'ın belası dup ya.
Cama açıkmış bir ki.
Ya Hype Squad.
Benim
Açıldı mı Apo sunucu?
Oğlum benim ölüş şeklime bak ya.
Açıldı açıldı. El
Mami.
şeyi aldım.
Mami.
El fenerini aldım.
Mami ses versene. Kanka Ceylin'e diyeceğim tamam.
Al.
Oğlum ben demedim mi?
Tamam dal.
Ben demedim mi? Ceylin'e dedim ki Ceylin bak alay etme.
57 kanka, 57.
Alay etme böyle olursun işte. Kanka Abdullah anlatayım olayı size.
Anlat.
Şimdi bu Mami'nin adı soyadı Fil.
Muhammed Ali.
Muhammed Ali Fil. Tamam mı?
He.
Bizim sınıfta da satranç var. Deneme alacağız tamam mı? Dedi ki ben mesela cevabımı yapamazsam hani
Kanka gizli sonu yaparsak var ya, İsa geri oyuna gelecek ha, öldüğüne rağmen.
Nasıl lan?
o buralar olan
Yapalım mı?
Gizli son.
Hadi yapalım.
Tamam yapalım istersen.
Gel yapalım.
Ama kanka yeni videoya şeyde Rooms'ta yeni videoya başlarız.
Orada başlayacağım zaten.
Neredesin Abdullah?
Aa tekledim lan şalteri.
Tamam.
Tamamdır.
Şeye gidin. Emir, Emir kapıya gitme. Gizli sona gidin.
Ya git ama Abdullah şey. Hadi lan Abdullah gidelim.
Açtım şalteri, açtım, gelin. Gizli sona.
Oğlum gizli sona gidin. Beni geri uyandırın.
Tamam gidiyorum.
Allah'ım. Sana dua ediyorum, beni geri <laughs>
Aa geldim. Bu ne?
Kanka aç aç.
Gizli son.
Gir gir.
Bek.
Orada gizli son.
Hani ha. Aha. Aha. Ya hayatımda ben açayım bırakın. Giremiyorum. Ha, continue on. Yes, İsa da geliyor. <laughs>
Ben niye basamıyorum lan?
Bas.
Kanka sen gireceksin merak etme.
Ha tamam, yes.
İsa geri geldi. Sonra çıkamıyor muyuz?
Allah'ım beni dirilt.
Çünkü açık değil kanka, açıldı mı?
Ama oğlum bu bine kadar sürecek.
Açıldı. Ömer açıldı. Yok oldu.
Diriliyor muyum?
Kanka bu bine kadar error verdi. Kanka error verdi.
Ben de
Yok kanka Ömer oyundan çıktığı için gidemez.
oka basınca oluyor. Oka bas.
Tam yükleniyor diyor şu an, bekle.
Allah'ım beni dirildim.
Yeni oyun mu açıyorsunuz? Yeni...
Dirildim Allah'ım.
Oğlum ben giremedim.
Ben herkesi bekliyorum şu an. Tek kişi girdim. Dirildim. Tek kişi.
Oğlum ben giremedim.
Niye?
Yükleniyor yazıyor.
Bekle kanka, birazdan gelir.
Ben
İsa seni.
Nasıl eş çıkacağım?
Ama oğlum işsiz mi? 3 saat sürecek ha bu.
Bu arada benim oyun başladı.
Bin kapı, bin kapı. Kanka bin kapı.
Oğlum herkes konuşmasın.
Kanka bin kapı.
Biliyorum. Benim oyun başladı, ben başladım.
On bin kapıyı nasıl yapacağız?
Yaparız oğlum.
Mal mısın sen? Bir tane adam 4 saate yapmış. Kanka ben oynamam.
Ben başladım bu arada, söyleyeyim.
Çok sürüyor.
Şu an 3 kapı.
Ben yüklenmedi kanka. Siz de yüklendi mi?
Ben de yüklendi. 4. kapıdayım.
Ben de yüklenmedim.
İsa oğlum çıkın çıkın, ben geldim.
<laughs>
Hele geliyor.
İsa çıkın kanka, ben geldim.
Kanka ben giremedim. Yükleniyor. Siz hepiniz de girdi mi?
Ya ben geldim bir.
Ha bir sen. Biz niye gelmedik?
Düşsene. Sadece İsa'yı diriltiyor, bizi diriltmiyor.
Siz yeni oynuyorsunuz.
Biz Ne?
Siz yeni maç mı açtınız?
Hayır oğlum.
Ya.
Kanka gizli gizli bitişe geldik.
Ya.
1000 odalık şimdi bu. Gizli bitiş 1000 odalık. Oradayız şimdi biz. Bir ben varım.
Kanka o bitmiyor ki. Oyun bu arada bitmiyor.
İsa o da ben de gel. Ben miyim şu an?
Orada oyun bitmiyor.
Çekelim. Yeni sunucu açayım.
Bekle kanka, şimdi çık bu arada. O kadar geldik. Bekle biraz.
Yeni sunucu açmayın oğlum. 19'dayım bu arada.
Oğlum ben gelemedim ki bile.
Ben de.
Aynen emirlere veririz zaten demir set. Çok gerek yok yani.
Ya bekle, çıkmıyor oğlum. Kanka başarım verdi mi İsa?
Başarım vermedi. Niye versin? Ya daha bitmedi ki oyun.
Oğlum ben yeni sunucuyu açacağım.
1000 kapıda bitiyor.
Kanka açma açma ya.
20.
O kadar geldik, bekleyemem.
Ben 25'teyim.
Oğlum bir Mami ile ben varım. Başka birisi yok ki oyunda. Kanka ben çıkıyorum.
Minecraft oynayalım.
Ben giremedim.
Gelin Minecraft oynayalım.
Ya yok. Benim arkadaşım oynayamıyor. Ben bırakmam arkamı.
O zaman Roblox'a başka bir şey girelim. Şey girek mi?
Yani ya yok.
Murder Mystery.
Bir tane futbol oyunu var. Gelin onunla oynayalım.
Kanka 31'deyim ben şu an.
He?
Oğlum ben
Bir tane futbol oyunu var.
yapamıyorum arkadaşlar.
Gelin. Benim girdiğime girin.
Ya oğlum ya. Ortak bir karar verelim oğlum. Sen futbol oyunu istiyorsun.
Arkadaşlar bugünlük video bu
Ben Minecraft
Bak benim
kadardı.
istiyorum.
girdiğime girin.
Ne?
Lan video bitirişi yapıyorum burada ya.
He pardon.
<laughs> Bugünlük videomuz bu kadar. Pardon. Bu saatlik. Çünkü tekrar çekebilirim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.